Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poyraz versus Eren yapıyoruz. Poyraz'la P V P atacağız. Yanımızda da Poyraz var. Nasılsın Poyraz, iyi misin?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, isterseniz hızlı bir şekilde P V P yapacağımız alana gidelim. Arkadaşlar P V P yapacağımız alanda ilk önce kaleler yapacağız. İkimiz de kendimize birer tane kale yapacağız. Ve aynı şekilde
Eren, Eren ben sana bir şey diyeceğim. Bak, bak koluma bak. Bak çok değişik yiyor.
aynen güzel yiyorsun, aferin sana, afiyet olsun.
Hı hı.
Şimdi şuradan ben güzel bir yol yaptım. Buradan şeyimize gideceğiz. P V P atacağımız yana gideceğiz. Hadi gel sen de. Hadi sen de gel.
Yok ben uçarak geleyim.
Tamam. Hadi P V P yapacağımız yere gidelim arkadaşlar. Şöyle tabi düzlük normal bir yere yapalım. Hadi bakalım. Biraz gel biraz daha. Aynen biraz uzaklaşalım oradan. Gel gel. Arkandayım. Yoldan devam et. Yoldan kaptır gel. Yoldan kaptır gel. Kaptır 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 kaptır. Kaptır kaptır biraz daha, kaptır kaptır kaptır.
Ben nereye gittim?
Biraz daha biraz daha biraz daha biraz daha, hop tamam. Burası bence gayet hoş.
Benimki de burası.
Tamam sen de biraz sen şuraya yap bak. Şu baktığım yere bak.
Tamam tamam. Ben malzeme alıp yapacağım.
Şimdi ben de malzemelerimi alayım. Şöyle şu. Aynı şekilde bu. Demir ya da kuars. Kuars kullanmayabilirim. Şunu kullanırım kanki. Sonra odun. Odun kullanırız. Odun. Odun hoş yani, odun iyi idare eder. Ama şu diğerini yanlışlıkla şey yaptım. Onu tekrardan alayım. Ee, böyle. Şimdi ben başlayayım kalem yapmaya. Kale şahsen şöyle söyleyeyim. Tek taraflı olacak. Sadece Poyraz'ın kalesine bakacak. Ee, çünkü gerek yok arkasını falan yapmaya. Çünkü P V P atacağız. Sadece kalelerimiz. Poyraz benim kaleme gelirken ona durdurmak için. Ha oraya yap aynen. Tamam ben de böyle yapacağım. Dur. Ha, tamam oradan başlıyorsun değil mi? Ben de şöyle yapayım. Şöyle bakın. Aynısını burada kullanacağız. Şöyle. bir, iki, üç. Şöyle. Şöyle. Bunlar pardon. Böyle böyle.
Birbirimize bakmak yok.
Aslında aslında bundan üç, dört, üç tane yeter. Aynen üç tane yeter. Şöyle. bir, iki, üç. Bir tane bundan, bir tane şöyle. Bakın. Böyle. Bence arkadaşlar ben Minecraft'taki yapı dizaynımı gerçekten gayet seviyorum. Tabi herkesin görüşü değişir arkadaşlar. Neyse. Şimdi buradan şöyle ilerlesek mi? Yani ilerleyelim. Şöyle şöyle yapıp şöyle yapalım. Aynen. Şöyle lak lak. Lak lak. Lak. Biraz görüntüye de odaklanacağım.
Lak lak. Lak. Lak lak. Lak lak. Lak. Evet böyle. Şimdi şuradan şöyle şöyle şöyle. Buradan böyle böyle böyle. Şu ortalara ya da şöyle yapalım aynen. Şey yapacağız arkadaşlar. Ee, atıcı, dağıtıcı kuracağız oralara. Oradan Poyraz'a alev top atacağız. Ya da ok ya da ok da atabiliriz, fark etmez.
Dostum ayıp ettim be. Ben sana çok fena bir şey yaparım. Eren?
Şimdi ama ama bir tane şey e, kale savunmamı kullanmamak zorundayım.
Eren, Eren T N T'ye atılmıyor ama T N T'ye sadece düz gidiyor.
<clears throat> Yani o onu onu ayarlayacaksın. Mesela sen yakınına geldin mi, e, onu bırakacaksın. Yani onu taktiksel bir şekilde yapman lazım kanki, anlıyor musun?
Ya, benim de şeyim kırılacak ama o zaman.
Reis şimdi ne koyabiliriz üzeri? Bunlar bunlar hoş değil ya. Şu. Bunu ver bakayım. İki tane var zaten şeyden. Ondan ver bakayım. Obsiden. Obsiden kullanamıyoruz bu arada.
Nasıl kullanamıyorum?
Obsiden kullanma kanki. Obsiden kullanılmaz.
Ben kullanmıyorum zaten. Ben hileci değilim. Katman kayası da kullanmıyorum.
Görüntü inşallah bozmaz.
Oğlum, oğlum. Sana mı geliyorum benim yerime ya?
Harbi ya, slime'lar çok fazla bu dünyada, çok çıkıyorlar. Nedeni, nedeni ne acaba? Çok merak ettim ya. Nedeni niye hani? Sebep ne? Evet, önden bakalım. Evet, önden böyle. Yani. Çok da iyi değil, çok da kötü değil bence. Hoş bir şekilde tabi biraz daha dizaynımız olacak. Şöyle mesela çitler. Ben çitleri çok kullanırım bu arada. Yapılarda olsun. Şöyle çitlerimizi de. Sadece şu köşelere koyacağım. Tamam mı? Zaten amacımız saldırı. Çünkü buralar patlayacak. Burası T N T atacak benim yerlerime. Biliyorum. Ama zaten amacımız dediğiniz gibi e, savaşmak. Onun için çok e, görüntüye de önem vermemek lazım. Şimdi şunları ver bakayım bana.
Mobil veri.
Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Ama ne ya? Nasıl bir teptik? Şöyle şöyle şöyle.
Dur, oraya yapmış mıyız?
Şöyle şöyle şöyle.
Yapmamışız, tamam. O zaman şöyle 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 olacak.
Bakacağım oraya bu arada.
Şimdi buradan ee, şu bir tanesini kırıyoruz. Onun yerine bir, iki bundan, hayır bu değil. Ben sabah yapayım mı?
Yap.
Göremiyorum ya.
Şimdi bunu şöyle yapacağız. bir, iki, üç. Şöyle şöyle yapacağız. Aynı şekilde bir, iki, üç. Ve sonra tabii bunların üstüne şey koyacağız. Aynen böyle. Tabii şöyle bir şey daha yapacağız. Şöyle şöyle. Şöyle yapacağız. Aynı şekilde aralarına. Aynen. Çit koymayacağım. Çit koyacaktım aslında ama uşa-, uğraşmak istemiyorum. Üşendim. Şimdi aynen böyle. Ya da aynen şöyle olacak, doğru. Yani bence çok fazla bile oldu yani. Şu bir kısmı kıracağız tabii ki. Şimdi o bir kısmı bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şöyle bir, iki, üç ve son olarak bir, iki, üç. Bunların aralarını da tabii aynı şekilde yapacağız. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Sonra bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Aynısını diğer tarafa yapacağım. Nedenini söyleyeyim. Baktığımızda bunlar eşitlenmeyebilir ve burada bir fazlalık kaldığı kalabilir yani. Onun için burayı yapıyoruz. Ve ortasını belki biraz kısaltıp biraz büyütebiliriz. Yani dinamik bozulmaz. Onu da söyleyeyim. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Aynen böyle. bir, iki, üç ve bir, iki, üç. Aynı şekilde şu üstleri de şunlardan koyayım.
Evet.
Efendim?
Ben de kulemi çok güzel yapıyorum.
Dur sana bir bakayım. Şunu bir bitireyim. Poyraz biraz, Poyraz biraz kule yapıyor. Ben biraz daha kale. Geniş yapıyor ama biraz daha uzunlamasını yapıyor. Evet. Burası tabii giriş olacak arkadaşlar. Onun için şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Evet, güzel. Buradan ise e, nasıl olsun? Şöyle olsun. Şöyle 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 şöyle. Tahtadan giriş olacak. Evet, böyle. Dur, şurada bir hata yapmışız tabii ki. Şunu unutmuşuz. Şimdi tam bir şekilde hoş ya. Çok uğraşmadım şahsen, onu söyleyeyim. Hani böyle çok çabalamadım. Ama ona rağmen bence gayet e, hoş oldu yani. Neden çok çabalamadım? Dediğim gibi P V P açacağız yani, önemli değil o kadar. Görüntüsü. Dağıtıcı lazım bize bu arada. Dağıtıcılarımızı yapıştıralım. Bak. Dağıtıcı. Bak. Bunlar tabi arkaya ve yan tarafa doğru Poyraz ne kadar gelir hiç bilmiyorum ama yine koyuyoruz.
Evet, bir, iki, üç böyle koyduk. Bir de sol taraf kaldı sanırım. Aynen, sol tarafta kalmış. Bunu da koyduk mu? Evet, dağıtıcılarımız da tamam. Giriş arkada çünkü düşman önde arkadaşlar. Giriş tabii ki de arkada olacak. Poyraz dolanacak anca benim içeriden baskına gelebilir. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Böyle değil.
Tamam, benimki anlatmak yok zaten.
Aynen.
Benimkini sen biliyorsun. Böyle demirin arasında elmas var. Ondan ben kıracağım sadece. Oradaki demir arkasında elmas kalacak. Öyle değişik şeyler yapıyorum.
Yani kötü oldu aslında ama tamam, neyse, zaten görüntü çok önemli değil. Şimdi bunları birleştireceğiz. Nasıl birleştireceğiz biliyor musunuz? Ortak maddeyle birleştireceğiz, evet. Ortaya kadar bununla ortaya kadar e, şeyle olabilirdi. Diğer bununla olabilirdi ama bu sefer de ne bileyim biraz daha değişik oldu. Onun için ortak noktayla farklı bir maddeyle yapıyoruz. Farklı bir maddeyle birleştiriyoruz. İçeri yanlışlıkla bir tane koydum, onu görme, görmedim sanmayın burada. Evet. Evet. <clears throat> Bitti. Şimdi şuradan ise şöyle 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 şöyle. Bunları koyduk mu üstü de kapanacak. Evet. Diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Evet.
Ben de şöyle yapayım.
Evet arkadaşlar, benimki bitti. Şimdi Poyraz'ınkini bekliyoruz. Tabi Poyraz'ınkini beklerken de ben kendi kalemin içine yapacağım. Evet. Şimdi öncelikle şunu kıralım. Bakalım içi nasıl. İçi beklediğimden daha büyük bu arada. Hani onu söyleyeyim. Şimdi Şunları ver bakayım. Şöyle üstlere koyalım. Sonra şuraya koy. Şuraya, şuraya. Böyle karışık dalgalı dalgalı koyalım. Serpiştirelim etrafa. Şimdi artık en önemli noktaya geldik. Zırh ve saldırı diyelim biz ona.
Evet, alev topuyla falan zombi öldürüyoruz ya, kılıçla falan.
Aynen. Bunlar önemli.
O işte.
Bunlar önemli dediğim gibi. Şimdi buradan evet bu. Bundan da alalım bir sürü. Bir tane envanter alalım. üç, üç tek yeter bence. Şöyle şunları giyeceğiz tabii ama daha değil. Şimdi örs lazım bize. Bir de büyü, e, büyü masası lazım. İlk büyü masalarını bir dizelim şöyle. Biraz fazla olsun. Hiçbir hiç sıkıntı olmaz. Fazla e, kitaplık göz çıkartmaz arkadaşlar. Siz doldurabildiğiniz kadar doldurun. Tabi ama bir limiti var. Bir limitten sonra ne kadar fazla doldursanız, doldursanız da etki etmiyor ama siz ne kadar fazla koyarsanız o kadar iyi yine. Şimdi koruma. Evet, koruma yapalım. Koruma üç. Ateş koruması falan da vardı ama çok ateşle ilgili bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Belki T N T'de patlama koruması aldım. Bir de göğüslü aldım. Keşke göğüslü koruma gelseydi. Kırılmazlık, solunum, koruma. Oo, koruma dört. Çok iyi. Koruma, atılan cisim koruması. Hadi bir de ateş alalım. Belki bu e, ne bileyim yere ateş şey yapar. Botumuz ateş geçirmez. Ateş boyutu var. Ateş boyutu evet güzel. Yakıyor arkadaşlar adamı. Keskinlik ve geri tepme. Geri tepme nasıl işe yarayabilir diye düşünüyorum. Belki Creeper'ın üstüne atarken falan ya da ne bileyim kaçarken işe yarayabilir ama yok. Ateş boyutu ondan daha iyi. İlk bu delip geçme vardı arkadaşlar bunda. Hızlı doldurma. Delme var. Arkadaşlar ben delme değil. İlk defa gördüm hızlı doldurmayı. Alacağım. Zaten arbaletin e, sıkıntısı bu. E, maalesef hızlı dolduramıyor. Evet. Hepsini yapmış da olduk bu arada.
Benimkinin şarjı bitti bu arada.
Ya yürü git ya, şaka yapıyorum. Al.
Çok az kaldı işte.
Tamam. Öyle sen yapıyorsun ha.
Hı, yapıyorum. Ondan sonra okları koyacağım, bitecek. De alev alev topu zırh alacağım. Çek.
Kalkana şeye basamıyorduk değil mi biz büyü?
Hı, basabiliyorduk herhalde.
Basamıyorduk galiba.
Yok, basıyorduk. Herhalde.
Bakacağım, eğer basamıyorsak hani inat ediyorsun.
Sana helal de diyorum ya.
Ha basamıyoruz, ben biliyorum işte oğlum.
Ben helal de diyorum. Sanki basılıyor diyorum. Helal de diyorum.
Tamam. Şimdi reis. Akşam oluyor baştan. Ay senin ben. Seni var ya sen. İbrahim bak bir de evimin içine giriyor. Ne kimsin lan? Evet.
Ana sen mi kaldın? Öldürülmüş tabii ki. Şimdi bu kuma mı konuluyor sadece? Kuma mı koyuyoruz bunu sadece? Öyleyse çok sıkıntı. Bakayım. Koyamıyoruz. Heh. Evet, ben ok atmada iyi olduğum için Poyraz'ı yanıma yaklaştırmamam lazım. Onun için ise şöyle bir taktik yapıyoruz. Şu şey konulmuyor bu arada ya. Evet, Poyraz buraya artık kıra kıra geçer ama bilmiyorum. O kıra kıra geçene kadar biz şey yaparız. Onu bayağı canını azaltırız. PvP'de yüksek üstün hale geçeriz. Poyraz bu arada kuleye çok önem verme artık. Yani çünkü başlayacağız artık. on altı dakika oldu. Yeter bu kadar, çok abartmayalım.
Hı. Ben abartmıyorum zaten, şimdi içeriye geçiyorum.
Yanar mısınız lan siz? Evet, yanarlar. Oradan sizi kıracağım reis. Şöyle karlar koyacağım şuralara. Dur, oraya koymayacaktık. Dur, üstüne lav gelince ne olur? Onu sikeyim. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Lav. Lav, sakin ol.
Hepsinin nerede?
Harbi ya, kaktüse direkt yıktı ha. Ben, ben normalde karın üstüne koyacaktım lavı. Evet, lav eritiyor bu arada karı. Evet, zaten başka bir şey ekleyemeyiz. Şimdi oradan şöyle. Böyle eritiyor mu ya? Bir bakalım. Eriyor, erimiyor, tamam. Oğlum mis gibi lan.
Evet. Görünüşe bakmayın arkadaşlar. Şeye bakın. İşleve bakmamız lazım. Size görünüşlü güzel bir kale de yapabilirim isterseniz, büyük bir like gelirse. Yani görünüşe bakmayın.
Büyük büyük hatta büyük büyük.
Evet, görünüşe bakmayın yani, onu söyleyeyim. Ananı sikeyim. Böyle oluyor muydu? Evet, böyle olsun, boşver. Şöyle şöyle şöyle. Biraz buradan geçemesin.
Şimdi göstereyim misin?
Şöyle şu arkadan full şey. Tamam. Bence gayet hoş yani. Ee, tabi dediğimiz gibi buralar geçilmeyecek yerler değil. Geçilebilir. Ama yavaşlatmak amacımız. Onun için bence yavaşlatmak için gayet hoş. Yani hatta şurası daha da güzel olacaktı ama maalesef karları eritiyormuş su. Eritiyormuş karlar orası. Ha, orada boşluklar kaldı. Oralarda da ne yapabiliriz? Kar. Kar. Erim şey olmaz kar. Değmesi lazım. Burada kar koyduk mu? Evet. Buraya zoklayacağız, zoklayacağız, zoklayacağız. Ama biz çok önemli bir şey unuttuk bu arada, onu söyleyeyim. Yani çok acayip önemli bir şey unuttuk. Söyleyeyim ne unuttuğumuzu. Biz atıcılara atıcıları şey yapmayı unuttuk. E, alev topu koymayı unuttuk. Ya da alev topu yerine başka bir şey de koyabiliriz. Ondan önce bir şey desen yapacağım arkadaşlar, desen. Yani böyle basınç plakasından güzel bir desen yapmayı düşünüyorum. Nerede basınç plakası? Burada mı? Yok mu? Heh, tamam. Şöyle altından böyle.
Hani alev topu çok güzel gidiyor. Aa.
Evet, güzel gidiyor değil mi?
Hı?
Ben şunu bitirip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce basınç tuzağını bitiriyordum ve ne oldu sizce? Gitti slime bastı. Onun için maalesef böyle. O zaman buraya da lava dolduralım, ne dersiniz? Bence çok hoş olur. <laughs>
Ya evet.
Şey, ben yapayım o zaman. Zombi yok yapalım.
Yok ya, ben, ben Clipper kullanacağım. Nereden biliyorum? Şurası yanmasın diye şöyle yapayım. Şöyle, bunlar yanmasın diye şöyle yapacağım arkadaşlar. Tamam, yanmasın şunlar diye. Tamam, öyle. Artık Poyraz nereden gelecekse burada falan daha şeyler var burada. Şöyle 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 şunları da koyalım. Artık hızlı bir şekilde Poyraz'la başlayacağız. Yavaş yavaş.
Tabii ya. Başlayacağız ya.
Şöyle. Biraz değişiklik olsun. Ne kullanalım? Şunu, bunu hiç kullanmadım ya. Granit merdiven. Hayatım boyunca hiç granit merdiven kullanmadım. Bu arada çok kötüymüş ama neyse. Zaten görünüş amaçlı değil. Evet böyle. Artık böyle böyle. Bu hızlı doldurma nasılmış? Bakın Poyraz'ı vurdum aslında ama hile de olduğu için. Biraz daha oğlum. Hı.
Evet, ne yapıyorsun?
Mobilden ok atmak çok sıkıntı. Yine atıyorum ama. Neyse.
Eren benim
Akşam bitsin gelelim biz. Evet arkadaşlar, ikimizin kaleleri bitti ve P V P başlıyor. Evet Poyraz bakın orada. Şimdi ona ok yağmuru yapacağım. Bu ne yapıyor? Sen domuz adam koymuşsun lan. Vuruyor, vurdu mu sana?
Burada.
Ayıp bak, hemen kaçıp gördünüz mü? Oklarım takılıyor ya. Domuz adamlar saldırmıyor ki bana. Aa şimdi saldırıyorlar, ona nasıl satayım. Evet, çok kasıyor, yapma yapma yapma. Kastırıyor kastırıyor ya. Saldırmıyor zaten. Çok saçma, biraz bir şey düşünerek yap ya. Saldırıyorlar şu an. Onu sıçtı. E ben sıçtım. E bunlar bana saldıracak beni. E ne yapacağım ben? Biraz taktiğini iyiymiş. <laughs> Şu kara, kara çıkamam. Dur dur. Heh, Allah şükür. Bir daha böyle bir şey yapma Poyraz.
Nasıl?
Bir daha o kadar kastırıyor diyorum, anlamıyor musun? O kadar şey atma bir daha. Domuz adam. Hepsini yok ettim ya, atma bir daha. İkimiz P V P atıyoruz anasını satayım. Bu ne lan? Yavşaya bak.
<laughs>
Allah Allah Allah. Ya vurabildiğim kadar vurdum. Ona buradan nasıl çıkacağım ben? Heh, böyle çıkabiliyorum. Yaktım yaktım, vur vur vur. Anasını satayım. Lan anasını satayım. Öl. Kim kazanacak? Çıkacak az canım. Oo! Arkadaşlar iki canımı bıraktı. Tam eşyalarını almıyorum. Hadi gel bir daha atacağız. Ay arkadaşlar bayağı iyi oynuyor lan. İpneye bak. Canımı iki bıraktı. Vay anasını. Ama olsun, aldım arkadaşlar. Ben bir gideyim şimdi bir dakika.
Arkadaşlar bence başka harita yapalım.
Bekle.
Yani başka şey yapalım.
Kendim yaktım amına.
Ama biz neredeyiz ya?
Enderman sana bakmadım aslında. Şunları biraz aydınlat. Yanın siz.
Her seni endirme.
Neredesin? Aha, Creeper.
Yaparız, eşyalarına bak orada. Evine git, eşyalarını ben bıraktım hepsini. Yavşağa bak nasıl sağ sol hep manevra yaparak geliyor. Creeper patladı. Ananı Creeper patladı arkadaşlar. Evet. Parası da geliyorum. Bağlayacağım sana. Hazırlan.
Gel ama iş, eşyaları.
İşte eşyalarına hazırlan diyorum.
Ay senin Creeper ananın. Tamam ben gittim ya. Zaten Creeper varlığında
Tam yanına işlenelim ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Nasıldı Poyraz, iyi miydi sence?
iyi de.
Evet, isterseniz arkadaşlar şurada yazanları okuyalım. Bakın burada ne yazıyor?
Oğlum ben
Görüyorsunuz. Burada ne yazıyor? Kim ne yapıyor? Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bugünlük bölümümüz bu kadardı. Burayı yakıyoruz. Evet, hayırlı olsun. Hayırlısı olsun, burayı yakıyoruz. Biraz kendimi de yaktım, evet. Bilerek yaptım bu arada.
Disco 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 disco.
Evet, Poyraz da öldü mis gibi. Şöyle headshot atalım şuna. Hop headshot. Lan ölmeden nasıl satayım? İlk neye bak. Arkadaşlar bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Arkadaşlar akşam burası battı, akşam burası battı, akşam burası.